Herkese selamlar dostlar. Son oyun gecesinden ben Emre. Bugün sizlerle Metro'da 5. bölümdeyiz. Biliyorum çok uzun zaman oldu ama çarpışmaya devam. Evet, en son bize vatan hainliği yapan Çuvak mıydı neydi? Ah, bizi tuzağa düşürmüştü. Oradan da kaçmıştık her zaman olduğu gibi. Şu an üstümüzdeyiz. Gidiyoruz. Lan oyuna bir drop girdi, ne oluyor? Ama oyuna niye drop giriyor? Drop shipping yaparak para kazanabilirsiniz, evet. Amerika'da 100.000 dolar. Tamam.
Come here, Artyom.
Oğlum drop girme. Geldim.
Did you see the armor too? The stuff the refugees are bringing.
Evet, görüyorum.
Here, take a look.
Metroyu bir bitirelim artık be. Be. Kaldır bakayım, altında ne var? Oğlum oyun donuyor. Evet, mükemmel ötesi süspansiyonlu aracımıza bindik.
All right, start the engine.
Motoru çalıştırayım. Hadi.
We're still tinkering with her, so the controls aren't perfect. But the lights are first class.
Tamam, bu bende. Bu arabayı sürer gideriz.
No need to fear the spider bots around her.
Sen gelmiyor musun emmi oğlum? Gelmiyor.
And there's a lot of those in the far tunnels.
Ben gidiyorum, Allah'a emanet ol. Kaçtım ben, hadi görüşürüz.
You should go. It's a long way.
Yine tek başımayız tabii ki de. Tamam, oyun bir düzeldi gibi ya. Nedense bir drop girdi bayağı birkaç kere. Takıldı yani. Arada yine oluyor, anlamadım. Exit to rail car. Arabadan çıkmayalım ya. Aga yaratıklar gelecek değil mi yine ya? Abi sesler duyuyorum. Hoş, hoş. Bu ne oğlum? Kim o? Oğlum bir git. Asabımı bozma. Oğlum bu örümceklerden kesmiştik ya sanki ilk oyunda. Oğlum beni 18 mermiyle mi gönderdin? Allah'ın belası herif ya. Mermim yok ki. Arabayı durdur bakayım. Oğlum aşağı inmesem iyiydi. Bin bin hacı bin, aşağı inme. Bas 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 bas. Aa, kolu çekmem gerekiyor galiba. İlla oyun diyor ki illa ineceksin kardeşim. İneceksin ve yine bakacaksın. Baktım. Verdim gazı. Ne oldu?
Burası açılmadı ama. Ha, buradan devam edeceğiz. Peki benim şu an görevim nedir? Görevim nedir? Dolandığımız yerlere bakar mısınız ya? Hiç insan üstü bir yerler değil ya. Mermim yok üstelik, mermi. Ha, mermi bulmuşuz tamam. Oğlum bir git lan. Birinizi öldürüyorum, biriniz geliyor. Oğlum bu oyunda nasıl yatıyorduk yere? Vallahi koşuyorum ben ya. Bunlarla hiç savaşamayacağım, mermim yok. Tak şunu, tak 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 tak. Elektriği herhalde getirmeye çalışıyorum. Ne oldu? Ha, ne oldu dayı oğlu? Yo, açılmadı. Şimdi açıldı, tamam. Yaptık. Yola devam edebiliriz. Mermimiz az. Bunu nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Bu sorun ya. Çok büyük bir sorun. Aa dur. Maske tak. O maske takmayı unuttuk ya. Tuşunu da bilmiyorum. Tam rastgele basıyorum. Ay yaratık çok var. Hacı dur ya, dur dur, mermi bulmamız lazım. Allah aşkına dur. Arkada sanki mermi bulabiliriz. Burada sanki mermi var gibi. Yapma be. Bana mermi lazım ama. Cidden bu kadar az mermiyle hiçbir şey yapamam. Düz gideceğiz, tamam. Dümdüz bassam ne olur ya? Ölür müyüm acaba? Hiç sataşmasam gitsem. Yolun sonuna kadar basıp gideyim böyle. Bence mantıklı. Çok mantıklı. Burada bir yer var. Ha, oradan gideceğiz büyük ihtimal. Aşağı iniyoruz ya. Demek ki buraya kadarmış yol. Agalar bir mermi falan. Ya şu yaşlı dayı bize gelseydi keşke ya. Geldi çıkardı bizi falan oradan o kadar. İnsan bir gelir yani, yardımcı olur. Nereye götürüyorsun terbiyesiz? Allah bana saldır lan, geldiler. Allah öldüm. Ölüyorum anay. Aga mermi, sıfır mermiyle hiçbir şey yapamam ben bunlara. Lan.
Ha tabanca var, tabanca var, tabanca var, tamam. Tabancayı unuttuk bak ya. Doğru abi, beylik tabancamızı çıkardım, sıkıntı ya. Dur filtre değiştireceğim, dur terbiyesiz, izin ver gidelim. Oğlum vuruyorum vuruyorum ölmüyorsun ama ya. Ayıp mı kardeşim? İnsan bir ölmeyi de bilir ya. Ama ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir şey görmedim. İşin kötü tarafı anasını satayım, maskara bulmamız lazım. Arkadaşlar burada yolu bulamadım. Kesinlikle bir çıkış olduğuna inanmıyorum. O yüzden arabaya atlayalım, geriye doğru bir basalım bakayım. Ya da burada ittirsem. Aga tamam, bunu ittirecekmişiz ya. İttire kaktire gidecekmiş. Düşünmedim. Bu arada kediler işgal ediyor. Kedi git. Gidemiş. Devam. Allah kardeşim bu ne? Onu satayım, çok korktum. Sen nereden geldin? Terbiyesiz bir git. Ya bu maymunlarla uğraşıyorum ya. Gidin lan. Primatlar. Oğlum salın beni. Ay çok geliyor. Dur bekle, filtre değiştireyim Allah aşkına. Ya öldüm ama filtre değiştiriyorum değil mi ya? Filtre değiştiriyorum. Bir yalan adını verdim, bir durun be. Arkadaşlar tekrardan gidiyorum. Ve şu şeklin şemalini yaptığımın bug'a girdi. Tip tip bakıyor böyle bana. Heh, hallettim. Ya hadi be. Ulan bir mermi takamıyorum. Burada bir yer var. Şuraya bir hızlıca bakacağım. Daha sonra düz devam edeceğiz büyük ihtimal. Maske falan var, güzel. Elektrikler niye gitti? Alo. Oğlum nerelere giriyorum? Nerelere giriyorum ya? Allah kahretsin. Altıma ufak bırakacağım şimdi. Silah. Abi bunun hiç mermisi yok. Yok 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 yok. Abicim hayır, almayacağım. Ya bir tane mermi koymaz mısınız şuraya ya? Bıçak var. Olur, ekmek keserim. Allah'ım. Bu ne?
Oğlum çık şuradan çık. Ne lanet yersin sen ya. Çık git ya. Hayal görmeye başladık artık. Olmayan şeyleri görürüz yemin ederim. Bas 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 ya. Bas gidelim işte lanet olası yerden ne. İçimi kararttı ya ne. Oğlum hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin. Hepiniz adam edeceğim. Bir bitmediniz ya. Şuraya hemen bakacağım. Çok hızlı bakıyorum. Bir şey olacağından değil işte. Hala tepemde geziniyorlar ya. Gel lan. Oğlum ne leş gibi yere düştük ya. İğrenç bir yere düştüm ya. Bu ne aga? İnsanoğlu burada bir dakika dayanamaz. Yemin ediyorum bir dakika dayanamaz. Oo. Oğlum git. Evet harika, bir mermim kaldı. Ya tabii ki de burada da bir şey yok. Ve ben boşuna girip canımı azaltıyorum. Mermimi bitiriyorum ya. Ya yok aga, dümdüz gideceğim ben ya. Salın beni. Hiç mermim kalmadı. Hiç mermim kalmadı. Böyle kessem. Bıçakla ölmüyorlar ki ya. Abi mermi kalmadı. Abi çok zor. Çok zor. Çok zor. Ya yemin ediyorum çok zorlaştı. Ya buraya girmeyeceğim. Yo yo yo. Gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum, Allah'a emanet. Ben hiç uğraşamayacağım. Vallahi hiç uğraşamayacağım. Devam ki. Başardım. Saçma sapan odalara girmesem bile daha önce başaracaktım da. Neyse. Eyvah, motor mu gitti? Evet arkadaşlar, bayağı bir kurcaladım oyunu ve çözdüm sanırım. Mermim az olduğu için lootlamaya girmeyeceğim şu odaları. İleride yol ayrımında bir olay var.
Agalar gidin ya. Vallahi gidin ya. Tamam, o oraya çarpacak şimdi. Biz geri çıkacağız burada. Bakın burada zaten parlıyormuş, yanıp sönüyormuş. Şuna bir tane sıkacağım ve yolu değiştireceğim. Aynen böyle. Dümdüz devam. Aldığımız yerden devam. Mermisiz bir şekilde. Yaratıkların ininden devam. Allah Allah, bismillah. Çok hızlandık. Lan tut, artıyorum tut. Lan taklalar maklalar neler attık be. Buradan da sağ çıkarsak artık yani yemin ediyorum. Metronun başkanı ilan edeceğim. Herhalde sağ çıktık. Pavel'in grubu. Ha, Pavel bizi arkamızdan bıçaklamıştı. Abi yine şeydeyiz. Maskemiz kırılmış falan. Ya bir yardım eden yok mu bize ya? Bir Allah'ın kulu. Böyle böyle yerlerden gideceğiz. Arabayı da mahvettik ya. Yaşlı dayı vermişti bize. Onu da mahvettik. Ulan hiç mal kıymeti bilmiyorsun be artıyor. Peki burada nereden gidelim? Ha, arabaya biniliyormuş. Evet, zort. Bruh moment. Ver gazı, ver gazı. Çalışıyor mu? Vallahi çalıştı be. Nur topu gibi arabamız var ya. Maşallah, nazar değmesin. Nasıl yapılıyordu o? Devam. Basıyorum. Mermimiz de var sayılır yani. Bu elimdeki pompik güzel. Pompalıymış bu arada ya. Taramalı sandım. Birden beni tarayacaklar zaten. Ben şu an açıkçası ne görevine çıktım çok kestiremedim. Aha, askerler.
Who goes there?
Stand still or we shoot. We're armed.
We are armed.
Tamam abi, güçlüsünüz.
Swear by Lenin's name. He doesn't look like a GB. I don't recognize the uniform.
GB gibi benzemiyorsun falan diyor.
Could he be one of ours? Look at all his weapons.
Don't shoot! We are civilians! There are women and children here. Live and let live.
Kadınlar ve çocuklar var, ateş etme, siviliz diyor.
We're refugees from the Red Line.
Tamam abi bak, ben ateş etmem, siz de etmeyin.
I'm in charge here, basically, though there's nobody under my command.
Ben sizden olurum yani, sıkıntı yok.
The battle-worthy man went with the other caravan.
Her zaman başımın üstünde yeriniz var.
Half a click ahead. I thought they'd protect us, but they were attacked. We heard the shooting. It subsided.
Bunlar da saldırıya uğramış.
But it doesn't look like our people survived.
Yok, onlar saldırdı falan diyor bize.
So we can't go any further.
Buraya saldırmış o.
And if we go back, it's the fighters call for us.
Ve geri dönecekler. Ben size yardım edeyim mi?
You look like you've seen your share of fights.
Yardım edeyim hadi be. Beni tek bırakmayın ya. Vallahi tek kalmaktan sıkıldım ya.
Can you help us? It's not for me, but I pity the children.
Can you help us? Evet ederim. Yes, I can.
So what do we do now?
Yardım edelim ya. Beni de alın yanınıza ya. Yaratıklar var, korkuyorum.
But the shooting is so
Süreyim abi. Sürüyorum. Sizdenim değil mi?
and now there's nothing.
Ya ben inmek istiyorum ben ya. Gitmeyeceğim ya.
Why don't they come for us?
<clears throat>
They might come soon. Let's just wait.
Bu abiler yanına almadı mı beni? Abim benim be.
You think they...
Ha şuradan bir silah, mermi bir şey alalım ya. Gözünü seveyim.
They could have. Or it could be worse.
How?
Women were with them.
These are great bullets.
Alıyor muyum şu an?
If ignorance is bliss, the happiest.
Alıyorum alıyorum.
You're trying to take too much.
Vallahi yardır ya. Bak gidiyoruz hadi karanlığa doğru. İçim karardı, yemin ederim içim karardı ya. Şu sabah vaktinde içim karardı. Ne oluyor oğlum ileride? Buraya bir bakayım ya. Merak ettim.
Enough of your whining. Nobody's coming.
Oğlum siz hayırdır ya?
You do a first if you want. I'll stand watch.
Kadınları alı mı koyuyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz? Hayırdır?
Davai, mama. Come on. Let them.
Aa düşman. Kurtardım ablam seni, gel. Vallahi duydum sesini, uzaktan geldim ya. Değerimi bil be abla. Değerimi bil efendim. E ne oldu, gelmiyor musun sen? Kurtardım seni hadi. Ablamız herhalde biraz içsel dünyasında yalnız kalacak. Tamam. Aha düşman. Düşmanlar geldi. Silah sesine geldiniz değil mi? Kek oldu. Şimdi bitirdim sizi. Şimdi bitirdim sizi uşağım. Bitirdim sizi uşağım. Oğlum öl artık, öleceksen. Ne debelendim be. Bir de ölmedi. O öl. Helal babacı babacı sen geber. Abi 2 metre ötede düşmanlar var. Bu herifler ne yapıyor arkada? Bunları temizleyeyim de arabayı öyle süreyim. Yoksa gidemeyeceğiz. Kim var orada? Who's there? Oğlum nereden sıkıyor? Bak burada. Bu da gitti. Bu da gitti. Çıkar kafanı. Oğlum ben yaratık kesiyorum günde. Öğün niyetine yaratık kesiyorum. Size mi korkacağım ya? Kafanı patlatırım ha. Sıkıntı yok.
Aa, burada yine birisi daha var. Bir sivil daha var. Dayı oğlu artık serbestsindir. Seni kurtarmışımdır. Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne abi? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bunlar bayılmış. Bayılmayın dostum, bayılmayın. Kalkın. Kalkın ve yürüyün. Savaş bizim olacak. Burada da birileri var. Aa, bu da düşman işte. Bu niye dikiliyor böyle? Selamun aleyküm. Sen ne iş burada anlamadım. Abimiz olaylara dahil olmayı istemiyor herhalde. Teşekkürler adamım diyor. Come on diyor. Neyse arabaya binelim bakalım araba bizi nereye götürüyor. Arabanın gittiği yerden gidiyor. Buna bir tane... Ha, bunu şey yapacağız. Bunu ittirmem lazım. Olmaz böyle, ben geçemem yoksa buradan. Biraz ileri alsanız oyuncağınızı.
Untie me, please.
Yürüyerek mi devam edeceğim acaba? Aa, şimdi E çıktı. Az önce E yoktu.
Thanks, man. I thought I was done for. They took everyone still alive. The kids, the women. I moved the mail car so that you can drive through.
Hayattalar, hayattalar. Git de onlara bak sen. Burası bende baba. Burası bende. Burada ne var?
Look, if some shit happens, let me know, okay?
Aa, maske. Tuvalet boş mu acaba? Tuvalete girebilir miyim? Tuvalette filtre buldum. Yaşasın. O ben buraya arabayla gelmem mi gerekiyor? Oradan geçemedim ama. Nereden sıkıyorum? Dur. Oyun bozanlık yapma. Sen ne yapıyorsun? Takla makla atıyorsun. Taklacı güvercin. Bitiririm seni ha. Çok deli bitiririm seni. Lan bu ne oğlum? Allah'ım gelmiş dibime girmiş. Bak kaşınıyorsunuz ha. Vallahi bitireceğim. Hepinizi bitireceğim. Patlatacağım burayı da üstüne ha. Oğlum benim sıkıntılarım var bak. Hastayım lan ben, hastayım diyorum. İnanmıyorum. Kim sıkıyor kim? Görmüyorum ha. O ordu getirseniz koymazlar. Bu niye mermi vermiyor? Allah kahretsin.
Oğlum ben bir Almanya'yı bitirmiş adamım ya. Siz mi beni durduracaksınız? Gözünüzü seveyim ya. Gözünüzü seveyim abi. Kim sıkıyor? Terbiyesiz. Ben sana sık dedim mi? Ben sana demedikçe yerinden bile hareket edemez. Bizde kurallar böyle dostum. Tuvaletlere de baktık. Dur. Şurada bir yere bakmadık ama. Buraya bakmadık. Aa, buraya döşek meşek atmışlar. Yatak sermişler. Oh, keyifler çıtır. Bu kim oğlum? Duvarın içinden mi sıkıyorlar? Oğlum adam o yok orada da mermi geliyor kafama. Aa, buradaymış. Yemin ediyorum az önce yoktu bu adam. Ya oğlum adam olmayan yerden 3 tane adam çıktı. Evet, yine aynı yere giriyorum. Temizledim adamları. Aa, burada kapı açıkmış. Çok ciddili söyleyeceğim. Az önce açık değildi yani. Ben buraya ilk girdim açık mıydı? Benim yine körlüğüm başlamış olabilir. Bak. Burası açıkmış. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? Mermilerini ver. Daha kalmamıştır diye düşünüyorum adam ya. Kaldı mı ey ahali? Ha, adam yoldan çekmiş arabayı la. Ben şimdi fark ettim. Sağ olsun emmi oğlu çekmiş arabayı.
Thank you again.
Ben de tekrardan teşekkür ediyorum efendim.
I'll just rest here for now.
Sağ olun hizmetleriniz için. Bu ülke bizimdir. Metro bizimdir. Ne çıkacak bu sefer? Valla burayı temizledim. Adam falan yok. Hadi bakalım, hadi bakalım. Kapıyı kim açacak bana? Aç lan kapıyı.
Ben buraya böyle girmemem lazım büyük ihtimal. Down diye daldım ya. Araç daha. Ha, burada kol var, tamam. Güzel, sandığın anahtarını da bulduk arkadaşlar. Oradaymış. Mermi çıktı. Mühimmat çıktı içinden ve kolu çekiyorum. Kapımız açıldı. Evet, devam edelim. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Bu yol nereye çıkıyor? Cehennemin dibine iniyoruz herhalde. Git git bitmiyor ya. Bu nasıl bir metrodayız biz ya? Harbi oyun isminin hakkını veriyor yani bu arada.
So what? Are we going?
Going where?
What the fuck is up with you?
Geliyorlar yine ya.
The boss said if we let just one snitch slip by,
Burada bir şeyler vardır.
No shit. Let's go then.
Bir kısa burayı lootlayayım hemen. Tamam. Düşman mı? Düşman aynen. Oğlum ölsene la, bu niye ölmüyor? Ula Engin, bu niye ölmüyor? Oğlum ne kadar çok var sizden ya. Bunlar Çuvak'ın adamları mı? Galiba. Burada kuru kafalar falan var. E nereden? Ana. Yaratığı nasıl mıhlamışlar bu? Bence bu yoldan gitmeyeceğiz. Hiç hayra alamet bir yol gibi durmuyor burası. Bir yerden ses geliyor, dur. Kadına yardım edelim. Hadi dur ben arabayı çekeyim de şuraya. Arabayla gidelim ya. Ne olur ne olmaz. Arkada bırak. Bence yandan gitmeyeceğiz. Düz olacak bu ya. Ne dersiniz? Bence düz gideceğiz çünkü yanda kazıklar vardı yani. Yandan gitmenin bir anlamı var mı? Aa, burası da kapalı. Yandan gideceğiz. Yandan gideceğiz. Burası da kapalı ya. Burada yine bizim gibi gelip de başaramayanlar var. Başaramadım abi. Neyi başaramadım? Burada hiçbir şey yok ya. Geri basacağız. Bakalım burada ne olacak? Yani mantıken buradan da geçemiyor olmamız lazım ya. Kazıklardan nasıl geçeceğiz? Aa burada. Aha burada bir yol var.
That flooded station's a real danger.
Buradan gidiyorum o zaman.
We lost 7 guys here already.
Aynen buradan buradan.
There's no use blocking those holes up.
Oğlum sizi bitireceğim sizi. Lan tam da mermi bitti ya. Bekle bekle geliyorum bekle.
Buradayım kardeş. Aynı yere çıktım. Oğlum buralar nereler la? İşkence odalarına falan girdim. Mezbaha mezbaha giriyorum. Ne oluyor? Çık kafana. Oğlum hepinizi patlatırım ya. Hiçbir şansınız yok. Bak buraya üst müst kurmuşlar ha. Terbiyesizlere bak. Çok deli mekan yapmışlar. Geldim ablam geldim. Siper as diyorsun, ben seni siperlerim. Aha. Lan. E'ye bas diyormuş. Bastım bastım bastım. Fırlattı beni. Geber. Ablam neredesin? Kaçtı lan. Kaçtınız mı? Ben iyiyim. Gelin. İyilerdenim ben. Nereye gittin? Allah Allah. Kaçtı gitti kız ya. Arkadaşlar yol buradan. Lan ya. Bu kapalı kapının altında mermi varmış. Onu alayım derken yaratık çıktı. O kısmı koyarım size. Etrafta boş dolanırken yaratık fırladı bir anda. Çok epikti. Lan buradan değil mi? Buradan değilmiş ki. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün sonuna geldik. Açıkçası biraz takıldım burada. Önümüzdeki bölüm hemen gelecek. Bu videoyu editleyeceğim ve diğer bölümü çekeceğim. Buraya da internetten falan bakarım artık. Buraya geçmemiz lazım. Buradan geçemiyorum yani. Eğilince buradan gitmiyor. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. Hoşçakalın. Bay bay.